Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkent Ankara'dan devam ediyoruz efendim. Çankaya'ya geldik ve sizler için Prime Baby Spa'ya konuk olduk. Yanımızda salon sahibi Sayın Sinem Çallı bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Prime Baby Spa bir aile aktivitesi. Bebekleriyle burada keyifli, hoş vakit geçiriyor ailelerimiz. Her bebeğimiz özel hazırlanan sularda boyun simidiyle boyundan aşağısı bebeklerin özgürce hareket ediyor. Bu hareketle kas ve iskelet sistemi gelişiyor. Gaz problemlerine yardımcı oluyor. Daha sonrasında yüzmeden sonra bebek masajı yapılıyor hemşiremiz tarafından. Mışıl mışıl uykuya dalıyorlar daha sonrasında.
Harika. Bu havuzlar değil mi arkamızda gördüğümüz?
Evet, bu havuzlarda yüzdürüyoruz bebeklerimizi.
Ee, herhangi bir aparat kullanıyor musunuz?
Tabii e, boyun simidiyle birlikte yüzüyor, yüzüyorlar.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Yani boyun simidini e, bebeğin boynuna takıyoruz.
Evet.
Gayet güvenli değil mi? Hiçbir tehlikesi yok.
Kesinlikle gayet güvende, hiçbir problem yok. Bebek hemşiremiz zaten hep sürekli gözetim altında tutuyor bebeklerimizi. Ee, çok keyifli vakitler geçiriyoruz burada. Özgürce hareket etmesi hani bebeğin rahatlamasını sağlıyor. Kas ve iskelet sisteminin gelişmesine, gaz problemlerine, e, rahat uykuya dalmasına, enerjisini atmasına yardımcı oluyor. Bebek masajının faydaları hani e, en güzel e, duygu aktarımı ten temasıdır. E, bebek masajıyla işte gaz problemlerine yardımcı oluyor. Uykuya dalmasını sağlıyor. Burada boyundan aşağısı hani annelerden babalardan bağımsız ilk defa özgürce bu havuzlarda hareket ediyorlar aslında. Onun dışında dediğiniz gibi sürekli kucağımızdalar. E, hareketleri kısıtlanıyor ve enerjilerini atamıyorlar. E, bu sayede ailelerimiz de burada bebeklerini izlerken ikramlarımızla e, hoş vakit geçiriyorlar. sıfır on ay arası bebeklerimiz. Bizim otuz günlük, yirmi günlük, bir aylık hani iki aylık bebeklerimiz de mevcut. on günde bir getirilebilir. Hani tabii ki bunu e, biz her aileye doktor tavsiyesiyle e, gelmelerini öneriyoruz. E, biz on günde bir tavsiye ediyoruz. Haftada iki defa gelen ailemiz de var. Ayda bir getiren de var. on günde bir getiren de aileler var. Ankara'da açıkçası çok uzak semtlerden de gelebiliyorlar. E, yerimiz zaten çok merkezi, Çukurambar'dayız. E, Ambrosiye İş Merkezi, Çukurambar. Aileler önceden randevu alıyor çünkü her bebeğe özel su hazırlıyoruz burada.
E, her bebekte su değişiyor, tek, e, temizleniyor, tekrar havuzlar dolduruluyor. O yüzden e, randevuyla gelmelerini öneriyoruz. Havuzlar yaklaşık dört yüz litre kadar su aldığı için hazırlıklarımızı önceden başlamamız gerekiyor. E, Prime Baby Spa bir aile aktivitesi. E, anneler, babalar bebekleriniz için bu keyifli anı siz de deneyimleyin. Randevularınızı bekliyoruz.